Evet, İhtiyar Teknoloji'nin her yaştaki seyircileri, bir önceki videomuzda bu gelen iki siparişimizin birincisini açmıştık. O arkada görüyorsunuz şurada. Bu tavana takılan kısım, şu gördüğünüz kısım. Bu şekilde tavana takılıyor. Ee, bu ilk kutudan montaj malzemeleri çıkmadı. İkinci kutuda çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Olmazsa vidalarını biz ayarlayacağız. Bunu tavana takıp lambayı çeviriyoruz. O şekilde montajı sağlanıyor. Şimdi ikinci kutunun açılımını yapacağız. Bunda e, aynı muhteviyat mı çıkacak yoksa montaj malzemelerini buna mı koydular bilemiyorum. Onu öğrenmenin tek yolu açıp bakmak. Biz de şimdi onu gerçekleştiriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi e, yine ta Çin'den gönderilen malzemede e, gayet muntazam bir ambalaj söz konusu. Bazen bizim burada aldığımız ürünler de çok güzel ambalajlarla geliyor. Bazen de e, geçerken kutunun içine atılmış vaziyette ambalajlarla geliyor. Daha önce bir video çekmiştik. Onu şikayetimizi de yaptık ama herhangi bir sonuç olmadı. Bu mixer setiydi. Kutusu tamamen berbat bir vaziyetteydi. Ama adamların gönderdikleri malzemeyi görüyorsunuz. İşte bu işine saygı duymanın bir başka yöntemi. İnsan işine saygı duyarsa, işinden zevk alırsa, işini severse bu şekilde e, güzel sonuçlar çıkıyor. Evet, görüyorsunuz. Şimdi bu ambalajın içinde bir de hava kabarcıklı ambalaj çıkıyor. Çünkü kırılacak malzeme bu. Onu muhafaza etmek için gayet muntazam ve ilk açtığımız pakette herhangi bir deformasyon olmadan elimize ürün sağlam ulaşmıştı. Ama daha takıp çalışıp çalışmadığını kontrol etmedik. Onu da kontrol edeceğiz. Ee, büyük bir ihtimalle çalışacak. Tabii elektronik malzemede her zaman için sorun çıkabilir. Her malzemede sorun çıkıyor. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Son derece güzel bir ambalaj.
Yani geldiği yolu düşünürsen bu ambalajı hak ediyor bu ürün. Muntazam bir şekilde göndermişler. E, hava kabarcıklı ambalajın hiçbir şeyinde de e, herhangi bir deformasyon yok. Evet, şimdi kutuyu açıyoruz ve içinden lambamıza ulaşıyoruz. Evet, lambamız içinden çıktı. Bundan da herhangi bir e, ambalaj malzemesi maalesef çıkmadı. Evet. Yani ben belki bundan çıkar mı dedim. Evet, çıktı. Evet arkadaşlar. Tam e, çıkmadı diyecektim. Görüyorsunuz. Dübelleriyle, şık dübelleri ve civatalarıyla içinden ambalaj malzemesi çıktı. Bir de bunun yine e, bir kaplaması daha var. Ürün zarar görmesin diye preslenmiş. Çin'den alışveriş yapmasını seviyorum. Çünkü e, adamlar işlerini ciddiye alıyorlar. Müşterilerine saygı duyuyorlar. Tabii sıfır e, hata değil. Bazen orada da sorun çıkabiliyor. Ama genellikle hep düzgün malzeme oluyor. Evet. Şimdi şu gördüğünüz kısım, evet, şöyle açıyoruz. Görüyorsunuz. Şurada ayakları koymuşlar. Şurada da yuvaları var. Bu bunlar temas ediyor. Şu kısmı tavana montaj ediyoruz. Bu kısım tavana montaj edildikten sonra lambayı çevirerek kapatıyoruz ve oluyor. Şimdi bunun e, herhangi bir kumanda sistemi çıkmadı. Işığı herhalde düğmeden mi artık bir, iki, üç basarak mı ayarlanacak? Onu taktığımız zaman göreceğiz. Beni seyretme zahmetinde bulunduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum.